Video izleyeyim ya. Yoksa bulmayacağım. Komik Twitch. Komikli Twitch anları komikli. Ne kadar komikli.
Metin top mid bende. Ya da sen
O zaman şov yapıyorum ya, izle.
Short abi, short yakın.
50 50 100 canı var onun.
Kanamam var, öleceğim valla.
Sana nasıl inanabilirim?
Lan ne olur inan, çünkü ben öldürmeye gelmedim. Beni öldürmeye çalışacaklar.
Annenin üzerine yemin et.
Annemin üzerine yemin ederim. Bak valla canım 13 kaldı, lütfen lütfen aç aç aç.
Kaldır lan ellerini. Bandaj sar gel kardeş gel, ben sana yuva olurum. Biz öyle şeyler değiliz abi, oyunda kötü insanlar değiliz yani. Gir gir buyur. <laughs> Adam beni sikecek büyük ihtimalle bulduğu yerde, haberiniz olsun.
İnşallah Allah seni o geride bıraktığın karınla terbiye etmesin. Sen çok alçak bir adamsın. Çok alçak. İnsanlara belden aşağı vuracak kadar. Senin akıl hocalarını da biliyorum. Senin akıl hocaların kendi karılarının çektiği pornolara baksın. Hepsini çıkarırım. Oğlum ayağınızı denk alacaksınız. Herkes ayağını denk alacak. Öyle kolay değil bu memlekette ahkam keseceğim. Beni hükümet, seni hüküm... Kim koruyor? Hangi hükümet o? Hangi hükümet seni koruyor? Kim?
Bizden bizde.
İzle.
Teniz lan.
O ne?
Kanka.
Hazır mısın?
Sendeyim.
Beni kaldır, sen aşağı git.
Okey.
Oğlum s**erim sen! Lan! Baba salalım maçı. Siktir olup gidelim ya. Bu ne, gel gel kurduğun duvara bak. A**ına kodum seni.
Evime ulaştı.
Bir tanesini söyler misin Mehmet abi? Mehmet abi.
Anladım.
Mehmet abi ne anladın?
Anladım.
Ne anladın?
Ben anlamadım.
Twitter'ları ben güzel şeyler anladım vallahi. Güzel.
Aynen, kırarsanız daha hızlı açılıyor.
Abi benim büyülerim iyidir. Yapayım mı?
Yap.
Yap diyorsan kafa salla. Ben de yayın açık değil, tamam.
Allah'ım ne geliyor acaba?
Aziz ya valla telikenim. Anging ganging.
Oğlum ne psycho adamlar var ya.
Abi izin varsa zıplar mısın abi? Abi şunu bir infaz edelim. Zıpladı abi.
Beni duydular.
Main'den koşsana. Main'den koşsana.
Bekle, flash bırakacağım. Ferit bekle. X'de o 1 HP X'de. O da 1 HP. O da 1 HP.
Spike'ı görüyorum. Helal.
Oğlum vuramadım ya.
Nerede ya orada?
İşte bu yüzden diyorum short'a bakın diye. Arkanız var, arkanız. Alo gözde gözde.
Kanka dur.
Yeter.
Uy, nasıl kaçtım?
B'ye dönme imkanları var mı?
Beren 3 TL göndermiş. Siz izliyordum da bir şey rica edebilir miyim? Sesin çok rahatlatıcı. Bugün yayını bir şarkı söyleyerek kapatır mısın lütfen? Saçların hala çok güzel demiş.
Ya oğlum.
Beren!
Yeter artık.
Mevsim rüzgarları ne zaman eserse.
Sözlerle tahrik etmek. Senin şarjını bitireceğim. Yaz. Bu gece duvardan sekeceğiz. Dirty talk. Sırlarımı veriyorum.
Benimle beraber ikinci maddeye şimdi yeni yerler keşfetmeye.
Ya bitti.
Bak bit attılar, bir şey yaptılar.
Söyle bakalım 15 Temmuz'da neredeydin? Londralı kız arkadaşınla mıydın?
Ne alakası var Londra'yla falan?
Evet.
Ben tankların önüne yattım ya.
Bitti ya, tankların önüne yatacağım sen keşke benim önüme yatsaydın.
Aa aşkım öyle laf olur mu? Gözünü seveyim, ben vatanı kurtarmakla meşguldüm ya.
Vatanın da sana çok ihtiyacı vardı.
Evet.
Londralı kızlarla mı kurtarıyorsun vatanı?
Ne alakası var Londra'nın?
Düşmanla işbirliği yapmışsın.
Aa hayır. Bak 500 bit göndermiş bit.
Hayatın yalan Ubeka demiş pop.
Bu çocuğuna bakar mısın sen? Vallahi yalan değil ya. O piç yalan Bana dedi ki 500 bit gönderdi adam mı çocuğu?
Popişe mi inanacağım, sana mı inanacağım?
Bak Aysu da bit gönderdi onu.
Berkan abi git şuradan yenge izliyoruz. 500.
Popiş 500 bit göndermiş. Kardeşim sonuna kadar haklısın demiş. İşte benim karakterli kardeşim Popiş. Cansın. Aa, bu çocuğu ya bana hak veriyor şimdi de. 200'lü bu piç aşkım, hoş geldin gel. Gel kamerada görsünler seni. Gel gel bir tanem gel.
Aynen aynen.
Zaten yani Oyun olarak troll oynamıyorsun.
atıyorum direkt. Oradalar oradalar.
Kör olmadı. What the fuck man.
Nice oğlum. Nice.
Ya.
Vur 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 vur. Bela bela bela.
Sağ sağ sağ. Bela! Lego'yum lan ben.
Bela.
<laughs>
Bela.
Örneğin kadınlardan hoşlandığınızı düşünelim ki bu da Türkiye'deki kişilerin yarısı demek. Yani yaklaşık 82 milyon olan sayı 41 milyona düşüyor.
Evet.
Yine diyelim ki espriden anlayan ve komik olan bir kadınla birlikte olmak istiyorsunuz. Bu da 41 milyon olan sayıyı sıfıra
Baba
Baba bak şimdi shoulder pick yiyecek. Pıt bir tane boşa vuracak. Ondan sonra adam gelip bunu kesecek. Bak iyi izle. Shoulder pick.
Bak.
Sen kahin misin?
Yani ben taktiksel olarak da biliyorum yani. Takım şampiyon olduğu için bizim.
Tabii. Mesela ışık kapatıp açmak için niye düğmeye basayım? Okay Google, turn off the lights.
Uğraşmaya gerek yok.
Of course there have been many UPS and downs so far, but all in all I have never regret my decision to join Arsenal, and to be honest, the last couple of games before the corona break.
Açsınlar yani ona da ona da.
Oyunun yıldızları.
Oy.
Yapmayın bak. Yapmayın, bu şaka olsa gerek. Hayır ya.
Oy.
Hayır ya. Kanka bu ne ya? Bir tane ödül alacaktım. Onunla kimin gözü kaldıysa adam olsun. Bu ne? Bu ne bu? Kırılmış ya. Ya hangi kargoyla geldi bu ya? Lanet olsun ya. Yılın dal yarra. Bu da yanıyormuş bir de yanıyormuş. Yaparım bunu ben yaparım. Yapmalım yapacağım bunu. Yaparım.
What the fuck? <laughs> Dön dön. <laughs> AFK herhalde. Geldi mi lan? Geldi herhalde.
Dostları olmalı insanın. Samimi, yüreği güzel. Yoluna yoldaş, yoluna ışık tutabilen. Acıların bölüşmesi değil, sevinçlerin bölüşmesidir dostluğu yaratan. Acına da, mutluluğuna da hep yanındayım kadim çetim. Hadi eyvallah chat.